Arkadaşlar merhabalar. Recursive fonksiyonla yine farklı bir örnek yapalım pekiştirme adına. Bir otomobil 100 km hızla gitmektedir. Başlangıçta tabi sıfırmış, 100 kilometreye çıkmış ve 100 ile devam ediyor birinci saat sonunda. Her saat gittikten sonra hızı %20 azaltmaktadır. 6. saat sonundaki hız kaçtır demiş. Arkadaşlar bunu önce bir Excel'de ne yapacağımızı bir anlayalım. Şimdi bu otomobil arkadaşlar başlangıçta biz bunu 100 km hızdayken alıyoruz. Başlangıçta 100 km hızla gidiyor. Birinci saat sonunda ne kadar azaltıyor? Bunun %20'si kadar azaltıyor. Yani kaç hıza düşüyor? 80'e. Şöyle yapalım. Bu eksi bu. Evet. 80'e. İkinci saat sonra arkadaşlar bakın yine aynı şey. Şu anki hızı kaç? 80. Ne kadar azaltacak? 80 çarpı 0.20 azaltacak. Yani 16. Yeni hızı kaç olacak? 80 eksi 16. Bir sonraki hızı bakın. 64 çarpı 0,20 azaltacak. Yeni hızı 64 eksi 12.8 olacak. Bunu Excel'de şöyle çekersek hızımızı verir. Şimdi gelelim bunu recursive fonksiyonla yapalım. Hatta yine böyle float değer çıkıyor. Bize dönüşü float olsun. Float tanımladım. Hız dedik. Burada arkadaşlar saat integer cinsinden alacağım. Şimdi geldim. Eğer saat eşit eşit sıfırsa burada nasıl bir değer dönsün bize? Sıfırı dönsün. Eğer saat eşit eşit 1 ise burada arkadaşlar baz aldığı nokta return 100 dönecek. Değilse bu saatten sonra arkadaşlar recursive fonksiyonun özelliği devreye giriyor. Diyor ki eğer saat değilse 3 ise 5 ise 10 ise neyse artık. Burada ne yapıyoruz? Return hız dedik. Bir önceki saatten ne kadar eksik? 0.20 eksik. Yani %80'i diğer ifadeler arkadaşlar. Çarpı 0.80 dedim. Hemen main fonksiyonuma geldim. Cout dedim.
Hız kaç saat sormuştuk? 6'yı sormuştuk. Böyle de yapabiliriz. Doğrudan kullanıcıdan da alabiliriz. 6. Saat sonundaki hızı kaçtır demiş. Bakalım. 32.768 float değer aldığımız için bakın küsuratlı verdi. 32.768 5'e dedi. Buradaki problem ne? Tabi 1 saat 80 ile 100 ile gitmiş. Başlangıca yazmıştık biz. O doğru yaptı. Biz burada yanlış yaptık. Şöyle yaparsak doğru olur. Evet. Çünkü 1 saat boyunca 100 ile gidiyor ve birinci saatin sonunda 100 km hızdaydı. İkinci saatte azaltıyor arkadaşlar. Yani burada yaptığımız daha doğru oldu. Arkadaşlar umarım bu örnek de anlaşılmıştır. Veya üzerine bir örnek daha gidebiliriz. Faiz örneği yapmıştık. Günlük attığınız adım üzerinden yapabilirsiniz. Bu defa eksi 1 çarpı 0.80 değil de eğer arttırıyorsa hızını mesela ne olabilirdi? 1.20 olurdu hızını %20 arttırsaydı şeklinde. Ya da arkadaşlar burayı böyle yazmak yerine şunu da yapabilirdiniz. Eksi hız saat eksi 1 dedim çarpı 0.20. Aynı sonucu verecekti bize arkadaşlar. Yine yapalım. Evet. Yani ben orada denklem olarak hız saat eksi 1 denk parantezine aldım. 1 eksi 0.20'den 0.80'den çarptım otomatikman. Yine aynı sonucu veriyor. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur bu örnekte. İyi çalışmalar diliyorum.